Genel Meclis üyelerimiz, çok kıymetli yönetim kurulu, yürütme kurulu üyelerim, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, değerli dava arkadaşlarım, AK Parti'ye gönül vermiş e, kıymetli insanlar, hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara ağız tadıyla e, kedersiz eriştirsin. İslam coğrafyasında acılar yaşanıyor. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Afrika'da, Balkanlar'da, Batı Trakya'da, Kıbrıs'ta Müslümanlar üzerine oyunlar oynanıyor. Müslümanlar zulüm görüyor. Ama bu şartlar altında da Ramazan'ı hakkıyla idrak eden, Allah'ın emrini yerine getiren, bundan dolayı da adı Fıtır Bayramı olan, fıtrata uygun yaşayarak fıtratına uygun hale getiren saflaşan gönüllerin hak ettiği bir bayramı yaşıyoruz. Belki en çok acılarla yoğrulan Gazze'de en anlamlı bayram kutlanıyor. Belki yeryüzünde manevi baskının en ağır olduğu Doğu Türkistan'da en anlamlı bayramlar idrak ediliyor. Rabbim burada yaşanan zulümleri, acıları bir an önce gidersin ve e, Müslümanlara, e, Müslümanları mansur ve muzaffer eylesin. Rabbim İslam beldelerinde İslam'ı hakim kılsın, dünyaya İslam'ı hakim kılsın. Müslümanların başına hakkıyla iman etmiş hakiki Müslümanları idareci olarak lütfetsin. Müslümanların idarecilerine ve komutanlarını mansur ve muzaffer eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle tüm teşkilatımızın bayramını tebrik ediyorum.